Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bir sınıfın başka bir sınıfı parametre olarak almasını göreceğiz. Başka bir sınıfı kullanmasını göreceğiz. Buna composition diyorlar arkadaşlar. Ee, örnek, örneğimizle beraber ben yazarken zaten ne olduğunu çok güzel bir şekilde anlayacağız. İlk olarak bir class oluşturalım, bir sınıf oluşturalım. O yüzden geldim buraya, new dedim, Java class dedim. Öğrenci isminde bir class'ımız olsun. Öğrenci class'ımızın içerisinde neler olur arkadaşlar? Öğrenci class'ımızın içerisinde public string ad, ardından public string soyad, daha sonra public string numara, devam ediyorum public string ee, mesela nüfus gibi bilgiler alalım. Baba adı diyelim. Tekrar public string ve e, ana adı, ardından public string doğum tarihi, doğum tarihi. Neden string olarak tuttum? Çünkü noktalar var, karakterler var. Hani rakamlar var, rakam karakterleri var. Bir noktalar da var. Noktalarla ayırıyoruz ya biz. yirmi bir nokta işte bilmem kaç nokta nokta iki bin yirmi vesaire gibi tarihleri ayırıyoruz. O yüzden ben string kullandım. Sadece rakamlardan oluşan bir şey yapmadım. Ve string kullanmamın bir diğer sebebi de o tarihsel değerle herhangi bir işlem yapmayacağım. Eğer doğum tarihi olsaydı mesela onu integer tanımlayabilirdim. Çünkü doğum tarihini işte e, bulunduğumuz yıldan çıkartıp yaşını hesaplatabilirdim ya da işte doğum tarihiyle alakalı değişik işlemler yapabilirdim. E, doğum yılıyla alakalı tarihinden kastım. Ama doğum tarihini istiyorum ben gün, ay, yıl şeklinde. Bununla herhangi bir işlem yapmayacağım. Gerekirse e, o string fonksiyonlarıyla belirli bir bölümünü alıp, hani string fonksiyonları vardı ya, hatırlayın onları. Onlarla belirli bir bölümünü alıp tip dönüşümüyle integer'a gerekirse çeviririm zaten. Her neyse. Bu kadar özelliğimiz yeter. Öğrencimizin içerisinde herhangi bir metot olmasın arkadaşlar. Gerek yok şu anlık. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Örneğimizi yaptık. Öğrenci sınıfımızı oluşturduk. Burada öğrenci sınıfımız var ve bunda da çokça özelliğimiz var. Bir okul sistemi yazdığımızı düşünelim arkadaşlar. Bu okul sisteminde öğrencileri kayıt edebilmemiz gerekiyor. Öğrencileri işte silebilmemiz veya işte öğrencilerle işlemler yapabilmemiz gerekiyor. O yüzden bizim öğrencilerin belirli başlı bilgilerine ihtiyacımız var, değil mi? Mesela atıyorum öğrencinin adı, soyadı, öğrencinin bütün bilgilerine ihtiyacımız olabiliyor. İşte bu durumda ne yapacağız? Oluşturalım.
Burada benim bir öğrenci class'ım var. Burada main class'ım var. Main class'ımdan kastım main metodumun olduğu sınıf. Yani program burada çalıştırılacak. Bir tane daha sınıf oluşturalım arkadaşlar. Java class öğrenci işlemleri. Finish dedim. Bakın burada öğrenci işlemleri sınıfım var. Öğrenci işlemleri sınıfını oluşturdum. Ben öğrenciyi ekleme, çıkarma, silme, güncelleme gibi işlemleri bu sınıf içerisinde yapacağım. Buna manager class'ları diyorlar. İngilizce bir tabir. Ee, manager class'ları kullanılıyor arkadaşlar. Ben Türkçe bir isimlendirme tercih ettim konuyu anlayabilmemiz için. Hani gelip de öğrencinin buraya işte şey yazmıyoruz. Metod olarak öğrenci ekle, çıkar, güncelle, sil vesaire yazmıyoruz. Onu gelip öğrenci işlemleri yani öğrenci manager e, class'ına yazıyoruz arkadaşlar. Sınıfına yazıyoruz. Her neyse. Şimdi biz class'ımızı oluşturduk arkadaşlar. Öğrenci işlemleri diye biz bu öğrenciyle bir işlem yapacağız. Öğrenciyi gerekirse işte ekleyeceğiz, çıkartacağız, güncelleyeceğiz vesaire falan. Bizim o öğrenciyi güncelleyebilmemiz için ona ihtiyacımız var değil mi arkadaşlar? Yani güncelleyeceğim ama hangi öğrenciyi, hangi e, nesneyi işleyeceğim? Senin bana onu söylemen gerekiyor. İlk önce şöyle bir şey yapalım. Buraya bir constructor ekleyelim. Constructor'ları gördük değil mi arkadaşlar? Hemen sağ tık yaptım. Insert code dedim. Ve constructor'a bastım. Hepsini seçiyorum. Hepsini parametre olarak alacak. Constructor parametreli eğer olursa bu bilgileri girmeden, bakın buradaki bilgileri girmeden metodumuz, pardon, nesnemiz oluşturulamıyordu. Tamam. Ha peki constructor'ın içerisinde ne işlem olacak? Sen bu bilgileri aldıysan e, aldığın bilgileri özelliklere ata. Özelliklere gönder demiş oldum. Güzel bir constructor yazdık arkadaşlar. Şimdi tekrar buraya gelelim. Benim öğrenci işlemlerini çalıştırabilmem için önce öğrenciyi almam gerekiyor. Öğrencinin bütün bilgilerini, bütün özelliklerine hakim olmam gerekiyor. Gelip öğrenci nesnemizi bir oluşturalım. Öğrenci eşittir new öğrenci. Bakın bana hata veriyor. Altını çiziyor. Diyor ki senin parametrelere girmen gerekiyor. Yoksa ben bu nesneyi oluşturamam. Tamam, parametrelerimizi girelim. Ad, soyad, no. Bunları girelim hemen. Bu arada string numara demişim. Integer'da yapabilirsiniz bunu. Ben string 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 diye diye gitmişim böyle. Öyle kalsın, sıkıntı değil. Bahadır virgül Sevim virgül işte numarası iki bin yüz bilmem kaç virgül başka ne özelliklerim var? Baba adı, ana adı var.
Baba adı işte ne diyelim? Aslan. Ana adı işte ne diyelim? Sallıyorum tamamen, Emine diyelim. Virgül. Doğum tarihi. Doğum tarihine de yirmi dört nokta sıfır yedi nokta iki bin, iki bin diyelim, iki bin yirmi demeyelim, iki bin. Tamam. İsterseniz bunu böyle alabilirim arkadaşlar. Noktalı virgül koymadığım için bunu tek satır olarak görecektir. O yüzden bize herhangi bir sıkıntı çıkartmayacaktır. Heh. Nesnemi başarılı bir şekilde oluşturdum ve bilgileri içerisine gönderdim. Şimdi benim bu özelliklerimin içerisinde parametrelerden gelen bilgiler, yani şuradaki bilgiler var arkadaşlar. Ben gelip işte nesnemle çağıracağım. Nesnemin ismini kullanacağım. Öğrenci nokta işte ad dersem ve bunu sout içerisinde yazdırırsam neyi yazdıracak sizce bana? Tabii ki de Bahadır'ı yazdıracak. Görelim. Şunları silmem gerekiyor. Tıpkı değişken yazdırır gibi. Run file. Bakın Bahadır'ı yazdırdı. Çünkü niye? Ee, öğrencinin içerisinde ad var. Yani öğrencinin iç-, ad, e, öğrencinin içerisinde ad isminde olan özelliğin içerisinde Bahadır değeri var arkadaşlar. Tamam, öğrencimizi de oluşturduk ve öğrencimizin içerisinde bütün bilgiler var. Öğrenci işlemlerinde ben bu öğrenci class'ıma ihtiyaç duyuyorum. Sadece öğrencinin adına değil, sadece öğrencinin soyadına değil, bütün özelliklerine ihtiyaç duyuyorum. Bu, bu sefer ne yapacağım? Yapacağım işlem aslında çok kolay arkadaşlar. Constructor'la biz ne yapmıştık burada? Constructor'la parametre girmiştik değil mi? String veri tipinde bir ad gireceksin. String veri tipinde, yani metinsel bir değerde soyad gireceksin. String veri tipinde bir numara gireceksin. Bu numara, soyad ve ad, bunlar bizim kendi verdiğimiz isimler. Ee, önemli değil. İstersek buraya işte başka isimler de verebiliriz. Hiçbir sıkıntı çıkartmaz. O kodumuzun okunabilir olması için böyle yazdık. Ama bunlar önemliydi. String veri tipinde, string veri tipinde, string veri tipinde değerleri girmen gerekiyor senin bana dedik. Şimdi gelelim. Bir constructor yazacağız. Sağ tık yaptım. Insert code dedim. Constructor'a bastım. Ve benim constructor'ımı oluşturdu. Şimdi yeni bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Benim bu class'ımın, bu sınıfımın nesnesinin oluşturulabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle ihtiyacım olan şeyi parametre olarak gireceğim. Benim neye ihtiyacım var? Öğrenciye ihtiyacım var değil mi? E, bu öğrenci bir sınıf. Ben bunu nasıl yapacağım? Gelip buraya işte string öğrenci yazamam ki bu parametre içerisinde. Nasıl yazacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Class'ın ismini yazıyorum. Öğrenci. Ardından herhangi bir isim verebilirim. Aynı buradaki olduğu gibi. E, ad, işte soyad. Yani gidip burada herhangi bir isim verebilirim. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli. İstediğimi söyleyebilirim. Ama ben o kodun okunabilir olması için nesne isim veriyorum. Öğrenci. Küçük harfle başlayarak öğrenci.
Bakın hata verdi mi? Vermedi. Ben burada aslında ne söylemiş oldum? Sana parametre olarak öğrenci veri tipinde bir sınıf verecekler. Öğrenci tipinde bir sınıf verecekler. Sen ona öğrenci ismini ver ve devam et. Metodun içerisine gir. Ben gelip burada işte öğrenci nokta nokta herhangi bir şey dersen bana yine e, metotları çıkacak. Az çok anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi yapa yapa gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Aklımızda bir soru daha oluştu. E, ben tamam burada öğrenci aldım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buradan aldığım parametre sadece bu metotlar içerisinde geçerli. Bu bloklar içerisinde, yani sadece yapıcı metotlar içerisinde geçerli. E ben ilerleyen zamanlarda gelip buraya public void işte ekle yazdığım zaman, bir öğrenci parametresi alacağım zaman nasıl yapacağım? Gelip buraya tekrar öğrenci mi yazacağım? Yazmama gerek yok. Tabii yanlış bir yöntemde. İzleyeceğim işlem şu. Özellik olarak geleceğim arkadaşlar. Sanki bir özellik yazar gibi. Public diyeceğim. Özelliğimin türü ne? Özelliğimin türü, fields'ımın türü öğrenci. A. Bir bu class e, olabilir. Class tipinde. Öğrenci. Peki bunun ismi ne? Hani biz diyorduk ya public string ad, soyad vesaire. Public öğrenci, kodun okunabilir olması için öğrenci diyorum. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Ha. Şimdi sen kodumu çalıştırdın değil mi? Nesnemi oluşturdun. Getirdin bana şeyi. E, öğrenci class'ımı verdin. Tamam. Öğrenci class'ını ben buradan parametreyle aldım. İsmini öğrenci dedim. Benim bunu özelliği atmam lazım ki diğer metotlarda kullanabileyim. Atalım özelliği. Nasıl atıyorduk biz diğer işlemlerde? Bunları yaparken nasıl gönderiyorduk? This nokta ad diyorduk. Parametreden gelen ad. E yapalım. This nokta öğrenci. Bakın nesnemin ismini yazıyorum. Öğrenci eşittir öğrenci. Bu sefer de parametreden gelen öğrenci oldu buradaki. This kullanmadığım için. İşte tamamen bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu class'ımı istediğim yerde kullanabilirim. Öğrenci nokta ekleyi mi çağırdı? Herhangi parametre vermesine gerek yok bana. Ekle dediği zaman ben anlayacağım ki öğrenciyi ekleyecek. Ne yapalım mesela? Sout diyelim. Bir kod çalıştıralım onu görmek için. Ee, öğrenci eklendi diyelim ve öğrencinin adını yazdıralım değil mi? Öğrenci nokta. Bakın bütün özellikleri çıkıyor. Öğrenci nokta adı yazdıralım mesela. Şuraya iki nokta da koyalım. Tamamdır. Peki başka nasıl fonksiyonlar yazabiliriz mesela? Birazcık kalabalık olsun. Public void sil diyelim.
Sout içerisinde mesela öğrenci silindi olsun ve bu da öğrencinin numarasını yazdırsın ya. Değişik şeylerini kullanalım diye öğrencinin yapıyorum. Öğrenci nokta no. Peki bir tane daha metot yazalım son olarak. Bu da işte öğrencinin bilgilerini göstersin. Bunu kendi elimizle yazalım. Hani toString metodunu kullanmayalım. Public void bilgileri göster. İçerisine sout diyelim. Ne yazdıracağım? Öğrencinin nin adı. Ardından sout diyeceğim. Öğrencinin soyadı. Devam ediyorum. Sout öğrencinin numarası. Sout. Tamamdır. Bilgileri yazdır metoduna da, bilgileri göster metoduna yazdım. Öğrenci işlemleri class'ımın içerisinde üç tane metot var. Constructor dahil olmak üzere dört tane metodumuz var arkadaşlar. Bu constructor önemli. Bundan biraz daha bahsedeyim. Constructor'da biz ne demiştik? Her nesnemiz oluşturulduğu zaman çalışan bir blok aslında burası demiştik. Eğer ben bunu parametreli girersem bu parametredeki işte değeri girmediği sürece o fonksiyon, pardon, o class çalıştırılmayacaktı. Ben de dedim ki bu class'ın çalıştırılabilmesi için şart koşuyorum, senin bana öğrenci e, tipinde bir öğrenci vermen gerekiyor dedim. Öğrenci sınıfını bana göndermen gerekiyor dedim. O da gönderdiğini varsayalım mesela. Aldıktan sonra biz öğrenci sınıfına ona bir isim verdik. Öğrenci diye, kafa karışıklığı olmasın diye küçük harfle başlayan bir öğrenci verdim. Yani nesnemle aynı isimde. Ardından öğrenciyi getir. Özellik olan öğrencime eşitle. Burada public öğrenci tipinde bir e, özellik oluşturdum arkadaşlar. Neden oluşturdum? Çünkü burada yani farklı metotlarda öğrenciye ulaşabileyim diye. Yoksa eğer oluşturmasaydım sadece bu metodun içerisinde kullanabilirdim. Mesela kullanalım şimdi. Öğrencimizi oluşturduk. Şunu silelim. Benim bir öğrenci nesnem var. Bunun bilgileri kendi içerisinde parametre olarak vermişim ve o kendi içerisinde bütün özelliklerini toplamış. Çok güzel. Şimdi öğrenci işlemleri sınıfımızı çağıralım. Öğrenci işlemleri, öğrenci işlemleri eşittir new öğrenci işlemleri.
Tamam. Bakın bana bir hata veriyor. Diyor ki senin bana öğrenciyi göndermen gerekiyor diyor. Tamam, gönderelim. Öğrenci nesnemizi oluşturmuştuk değil mi? Öğrenci nesnemizin ismi neydi arkadaşlar? Küçük harfle başlayan öğrenciydi. Tamam tamam kızma, sana öğrenciyi yolluyorum. İçerisinde parametre olarak öğrenciyi gönderdim. Bakın hata direkt kalktı. Ne yapmış oldu? Bir sınıfı parametre olarak kendi sınıfının içerisine aldı. Şimdi kullanalım mesela. Ne diyelim? Öğrenci işlemleri nokta mesela ekle diyelim. Bakalım öğrenci eklendi yazıp benim burada aslında öğrenciye vermiş olduğum ismi getirecek mi? Görelim. Run file. Bakın öğrenci eklendi ve benim burada sadece öğrenciye vermiş olduğum ismi yani Bahadır'ı bulup getirdi arkadaşlar. Çünkü burada öğrencinin adını çağırdı. Bu örnek biraz sizi zorlamış olabilir arkadaşlar ve benim hani her şeyi <laughs> anlatmak isteme biçimimden dolayı biraz kafanız karışmış olabilir ama şöyle bir örnek vereyim size mesela. Bunu çok yapıyorlar. Her yerde bu örneği görürsünüz. Bir fabrika düşünün mesela. Bir bilgisayar üretilecek. Ne olur? İşte anakartlar başka bir fabrikadan gelir. Anakartlar farklı bir nesnedir. İşte e, ekran kartları farklı bir fabrikadan gelir. Onlar farklı bir nesnedir. İşlemciler farklı bir fabrikadan gelir. Onlar farklı bir nesnedir. En son ne olur? Bunlar birleştirilir ve bir bilgisayar klası, bir bilgisayar nesnesi oluşturulur değil mi? İşte aklınızda böyle de kalabilir. Bu şekilde kalabilir. Bir bilgisayar sınıfı düşünün. O bilgisayar sınıfının çalıştırılabilmesi için, oluşturabilmesi için neye ihtiyacı olduğunu düşünün. Tabii ki de anakart, RAM ve işte işlemci vesaire gibi sınıflara ihtiyacı olduğunu aklınızda tutabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.